Allah, insanı akıl ve şuur sahibi olarak yaratmış ve varlıkları da hikmetle yazılmış bir kitap, bir mektup gibi yaratıp varlığına ve birliğine şahit tutmuştur. Akıl ve şuur sahibi olan bizlerden de bu hikmetle yazılmış kitapları okumayı, onları tefekkür etmeyi istemiştir. O varlıklar, duymasını bilenler için Allah'ın varlığını ve birliğini onlarca dille ilan etmektedir. Şimdi bir çiçeğin lisanı hal ile yaptığı şehadeti dinleyelim. Ey insan! Bana bak! Bir kağıda çizilen bir çiçek bile onu çizen ressamın varlığını ispat etsin de benim gibi hakiki, hayattar, sanatlı, gerçek çiçekler sahipsiz olsun. Benim de bir sahibim var. Benim varlığıma sebep olan tohuma, toprağa, havaya, suya, güneşe bak, bir de bana bak. Hiçbirinin hayatı yok. O hayatsız sebepler nasıl bana usta olabilir? Nasıl beni icat edebilir? Hem benim var olmam için sahibimin hayat sahibi olması da yeterli değil. İlmi olmalı. Öyle bir ilim ki hem benim hem diğer çiçeklerin programını bildiği gibi ben şu alem sayfasında yazılmışım, şu alemi de bilmeli. Böyle bir ilmi hangi sebebe vererek benim varlığımı izah edeceksin? Ey insan, bilirsin ki kudreti olmayan iş göremez. Peki benim varlığım için lazım olan güneşi çevirecek, yağmuru yağdıracak, topraktaki elementlere hükmedecek, hava sayfasını benim var olacağım tarzda icat edecek kudretin sahibi kimdir? Hem bana dikkatle bak, benim varlığım, şeklim, kokum, kısacası her şeyim bir iradenin, bir tercihin neticesi değil mi? Var olmamı olmamaya, şeklimi başka bir şekle, kokumu başka bir kokuya tercih eden iradeyi gör. Bana sahiplik iddia edecek hangi sebep bu iradeye maliktir?
Hem şu süslenmiş şeklime ve suretime bak ve gör. Üzerindeki elbiseyi dahi sanatkar bir terzinin maharetine veren sen nasıl olur da sanki bir kalıptan çıkmış gibi intizamlı suretimi ve mükemmel elbisemin sahibini görmezsin? Hayatı olmayan sebepleri bir kenara koy. Acaba tüm terziler bir araya gelse bana şu sureti verip şu elbiseyi dikebilirler mi? Hem dalıma, yaprağıma, tohumuma, şeklime bak. Ben yeryüzü sayfasında icat edilen diğer çiçeklere benziyorum ve sistemimiz aynı. Demek beni yaratan kim ise onları da yaratan O'dur. Hem aynı cinsteki çiçeklere rengim, şeklim benzese de bizler birbirimizin aynı değiliz ve farklıyız. Tohum, dal, yaprak gibi esas azalarımızda birbirimize benzesek de şekillerimiz farklıdır. Beni milyonlarca çiçek kardeşime benzetmemek için tüm çiçekleri bilmek lazımdır. Demek beni yaratan ancak yeryüzündeki tüm çiçekleri yaratandır. Hem sen bilirsin ki tarla kiminse mahsul onundur. Zerreler alemini hadsiz ve geniş bir tarla hükmüne getiren kim ise benim gibi milyarlarca mahluku burada ekip biçen de aynı zattır. Ben şu yeryüzü tarlasının bir mahsulüyüm. Demek sahibim bu yeryüzünün sahibidir. Sadece yeryüzüyle alakam yok. Gökyüzünde gördüğün o güneş benim varlığım için en büyük sebeptir. Demek beni kim yarattıysa güneşi dahi o yaratmıştır. Güneşi kim yarattıysa elbette güneş sistemindeki gezegenleri ve galaksileri de o yaratmıştır. Kısacası benim sahibim kainatın sahibidir. Evet, göklerde ve yerde olan her şey Allah'ı tesbih eder. Bu çiçek gibi tüm mahluklar, zerrelerden tutun güneşlere kadar her biri Allah'ı birçok dille tesbih edip, Allah'ın varlığını ve birliğini tüm aleme haykırırcasına ilan etmektedir.